on ikinci sorumuzda bir şema, şema verilmiş ve şemaya göre baktığımızda hastalıklara yol açan kusurlu bölgelerin belirlenmesi ve düzeltilmesiyle ilgili ilgilenen biyoteknolojik çalışmalardan bahsedilmiş. Yukarıdaki bilgiler de bunu anlatıyor. Buna göre verilen tedavi yöntemi aşağıdaki biyoteknolojik uygulamalardan hangisinin alanına girdiği söylenebilir diyor. Bakarsak, incelersek şemayı, bir hücreler hastadan alınır, seçilen bir virüs laboratuvarda değişime uğratılarak üremeyecek duruma getirilir, istenilen gen virüse yerleştirilir, değişikliğe uğratılan virüs hastadan alınan hücrelere karıştırılır ve hastadan alınan hücreden istenen genetik değişikliğin olması sağlanır, değiştirilen hücreler hastaya enjekte edilir, genetik değişikliğe uğrayan hücreler arzu edilen protein ya da hormonu üretir diyor. Bu aşamalar gördüğümüz gibi bir gen aktarımı, biyoteknolojik uygulamalardan gen aktarımı aşamalarıdır. Çünkü gen aktarımında e, istenen bir özellik, kazandırılmak istenen bir özellik genlere aktarılarak, e, gerek bir virüs yardımıyla e, genlere aktarılarak, işte hormon ve burada da söylüyor yedinci basamakta protein ya da hormon, istenen protein ya da hormonun üretimi sağlanmış oluyor. İstenen bir özelliğin genler aracılığıyla aktarılması biyoteknolojik uygulamalardan gen aktarımına girer. O yüzden on ikinci sorumuzun cevabı D seçeneğidir. on üçüncü sorumuzda Ela'nın elindeki balon ile yaptığı deneyin aşamaları gösterilmiştir diyor. Ve Ela'nın yaptığı bu deneyle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Baktığımızda elindeki balonu şişirmiş Ela birinci aşamada. İkinci aşamada şişirdiği balonu su dolu yeterince derin bir kabın tabanına bağlamış. Üçüncü aşamada ise su dolu kaptan aldığı balonu bulunduğu konumdan daha yüksek bir yere çıkardığında patladığını da görmüş. Buna göre Ela'nın yaptığı deneyle ilgili açıklamalarının hangileri doğrudur? bir. Birinci aşamada Ela balonunu şişirdikten sonra balonun içindeki havanın basıncı açık hava basıncına eşit olur diyor. Eğer ki balonu şişirdiğimizde ve içindeki hava üfledikçe balonun içindeki basınç arttığı için balon şişer diyor. Evet, zaten e, buradaki gaz miktarı arttığı için balonun içerisinde balonun iç çeperlerine yaptığı basınç artıyor. İç basınç diyoruz biz buna ve balonu şişiriyor. Hacmi de arttırmış oluyor. Balon e, buradaki basıncın artmasından, iç basıncın artmasından kaynaklanıyor. E, balon patlamadığına göre ve kolayca hala şişebildiğine göre açık hava basıncına eşit oluyor şişirdikten sonra balonun içindeki havanın basıncı. O yüzden bir numara doğrudur.
Dengelenmiştir açık hava basıncı ile iç basınç yani. iki numarada ikinci aşamada balonun hacmi birinci aşamaya göre daha azdır diyor. Çünkü balonun üzerindeki sıvı basıncı vardır diyor. Şimdi baktığımızda sıvının içerisindeki balon, çünkü iple bağlamış kabın tabanına ve bir de sıvı, sıvının balona yaptığı sıvı basıncı etkili balon üzerinde. Böyle baktığımızda gazlar sıkıştırılabilir özelliktedir ve gazlar sıkıştırılarak balonun hacmini azaltabiliriz. Dolayısıyla buradan dışarıdan sıvı basıncı etkili olduğu için iç basınç var. Balonun çeperlerine yapılan iç basınç var. Fakat dışarıdan sıvı basıncı da etkili. Normalde açık hava basıncı etkiliydi birinci aşamada. Burada sıvı basıncı da etkili ve sıvı basıncı eğer ki fazlaysa balonun üzerindeki sıvı basıncı arttığından hacmi azalır birinci aşamaya göre. O yüzden bu da doğrudur. Sıkıştırılabilme özelliğinden dolayı tabii ki e, hacim azalabiliyor, gazlar sıkıştırılabildiği için. üç numarada üçüncü aşamada balon yükseldikçe açık hava basıncı azalır. Bu nedenle balon fazla şişer ve patlar diyor. Şimdi yukarılara çıkıldıkça, deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncımız azalıyordu bizim. Deniz seviyesinde hatta açık hava basıncı, basıncımız yetmiş altı santimetre civarıydı. Yukarılara doğru, zirveye doğru çıkıldıkça azalıyordu. Dolayısıyla buraya yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı azalmıştır. E, balonun içinden yapılan bir iç basınç var. İç çeperlere balonun iç basınç var, içindeki gazın yaptığı. Dışarıdan balona yapılan bir açık hava basıncı var. Dolayısıyla açık hava basıncı birinci aşamaya göre üçüncü aşamada daha az olduğu için yüksekte. Ee, bu nedenle balon fazla şişer ve patlar. Çünkü iç basınç daha fazla gelir. İç basınçla dış basınç dediğimiz açık hava basıncı eşit olduğu zaman patlamadan kolayca durabilirdi o balon. Fakat burada açık hava basıncı azalacak. Açık hava basıncının azalmasıyla iç basınç fazla gelecek ve iç basıncın fazla olmasıyla da balon dışarıya doğru patlayacaktır. O yüzden üç numaralı açıklamada doğru kabul edilir. Hepsi olduğu için cevabımız A seçeneğidir. on dördüncü sorumuzda kesitleri ve şekilleri farklı birden fazla kabın bir araya getirilerek elde edilen sistemlere bileşik kap denilmektedir diye açıklamış ve bu bileşik kabın şeklini vermiş. Bunlardan birine sıvı konduğunda sıvı bütün kaplarda aynı seviyeye geliyor. Gördüğümüz gibi H yüksekliğinde, derinliğinde bütün kaplarda aynı. Kabın şekli veya e, hacmi hiçbir e, önemi yok. Sadece derinliğine bakacağız bu tarz sorularda.
Evimize su depolarından su taşınmasını sağlayan sistemler bileşik kapların çalışma ilkesine göre çalışmaktadır. Evet, günlük yaşamdan bir örnek de vermiş bileşik kaplara ve aşağıda şekil olarak da bunu veriyor. Bakıyoruz ne istiyor soru bizden. Bir su deposunda A, B, C binalarının katlarına suyu ulaştırmak amacıyla kurulan sistem gösterilmiş. Gördüğünüz gibi A binası, B binası ve C binası. Buna göre bu sistemle ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Baktığımızda şöyle bakarsak. Birinci öncülde üçüncü vana açıldığında A binasının bütün katlarında su ihtiyacı karşılanabilir diyor. Üçüncü vanayı yani şöyle şuradan açtığımızda A binasının hem birinci katıyla hem ikinci katına eşit bir şekilde gideceği için aynı yükseklikte olacağı için derinlik olarak baktığımızda bileşik kaplarda hem aynı hizada birinci katı hem de ikinci katın su ihtiyacını karşılayabilir. Bu doğrudur. Şekilden de görebiliyoruz. iki. İkinci vana açıldığında B binasının bütün katlarında su ihtiyacı karşılanırken şurada bir kalalım bakalım öyle mi? İkinci vana açıldığında B binasının tüm katları diyor. Evet, ikinci vananın geldiği derinlik seviye böyle hizaladığımızda birinci kat karşılanıyor, ikinci kat su ihtiyacı karşılanabiliyor ve üçüncü katında su ihtiyacı karşılanabiliyor. Çünkü bununla ikinci vanayla aynı hizada olduğu için B binasının son katı bütün katların su ihtiyacını karşıladık. Devam ediyor ikinci maddemiz. C binasının su ihtiyacını karşılamak için su pompasının çalıştırılması gerekir diyor. Şimdi C binasının su ihtiyacını karşılamak için aynı seviyede olacağından birinci kat tamam, ikinci kat tamam, üçüncü kat tamam, ikinci vana açık olduğu zaman gördüğümüz gibi buraya kadar ancak su ihtiyacı karşılanır. Dördüncü kat e, ikinci vananın daha üst seviyesinde olduğu için yükseklik anlamında dördüncü kata ulaşamaz su. Bunun için de tabii ki şuradaki su pompasının kullanılması gerekir. Su pompalayarak bu dördüncü kata su ihtiyacı ancak öyle karşılanabilir. O yüzden su pompasının çalıştırılması gerekir dediğine göre e, tüm hepsinin C binasının katlarının su ihtiyacı için bunu da doğru kabul edebiliriz. iki de doğrudur. üç. Birinci vana açıldığında üç binamızın da ikinci katındaki musluktan akan suyun hızı eşit olmaktadır diyor. Birinci vana burası. Açtığımızda birinci vanayla aynı hizada tüm e, katlar su ihtiyacı karşılanabilir su pompasına ihtiyaç duyulmadan. Dolayısıyla burası zaten birinci vananın altında olduğu için su ihtiyacı karşılanır. Bu B binasında da üç kat birinci vananın altında bulunduğu için su ihtiyaçları karşılanır.
C binasında da dört kat var ve bu dört kat birinci vana ile aynı hizada olduğu için dördüncü katta su pompası kullanılmadan birinci vana açıldığı takdirde su ihtiyacı karşılanabilir. Ve böyle baktığımızda üçün, dördünün de yani A, B ve C binalarının üç binanın da su ihtiyacı su pompası kullanılmadan birinci vananın açılmasıyla karşılandığı için suların hızları, akış hızları eşit olur. Dolayısıyla bu da doğrudur. bir, iki, üç cevabımız D seçeneğidir.